Evet, aynı videoyu gene yayınlıyorum. Sesim çıkmamış abi. Sesim bildiğin diğerki videoda çıkmamış. Her neyse, bugün sizlerle birlikte nasıl kafasız, yani hani yüzsüz olunur, bugün bunu göstereceğim. Bunu kimse bulmadı. Bunu bir tek ben buldum. Like atmazsanız NPC neyse. Evet arkadaşlar, şöyle Roblox'a sağ tıklıyorsunuz. Özellikler diyoruz. Bakın özellikler. Dosya konumuna aç diyorsunuz. Buraya tek T yazıyorsunuz. Tek T. Enter'lıyorsunuz. Burada ilk başta böyle bir şey çıkar. Buna tıklıyorsunuz. Arkadaşlar, ben bunu önceden yaptığım için sizin de silmeniz gerekiyor. Siz de böyle arkadaşlar. Hatta fotoğrafını göstereyim. Google'dan göstereceğim bu sefer. Hep Opera GX, Opera GX. Şöyle. Lan. Her neyse, şöyle yapalım hatta. Rob. Arkadaşlar. Şöyle bir yüz vardır arkadaşlar sizde. Tamam mı? Bu yüzü arkadaşlar siliyorsunuz. Bu yüzü siliyorsunuz. O yüzü sildikten sonra buraları kapatabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada hesabım ya bugün açılacak. Bugün akşamım. O gösterdiğim yüzü siliyorsunuz. Roblox'u açıyoruz. Bu farklı hesap arkadaşlar bu arada, ben de size söyleyeyim. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Genelde böyle ama böyle gözüktüğüne aldanmayın. Head and body, Classic face. Arkadaşlar şöyle. Genelde sizde artık hangisi takılıysa onu çıkarttığınız zaman face'siz oluyorsunuz bu şekilde. Hatta gelin bir oyun testi yapalım sizinle. Bakın mesela kolay obi olsun. Şu şekilde size göstereyim. Ben bunu kullanacağım abi. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzsüz oluyorsunuz. Bu güncellemeye kadar durmaz diye düşünüyorum. Güncellemeye kadar durur diye düşünüyorum. Hatta güncellemede bile devam eder diye düşünüyorum. Eğer bu gibi yararlı bilgiler istiyorsanız bakın arkadaşlar, bunu hata ile buldum. Like atmazsanız var ya kanalı kapatırım var ya arkadaşlar. Bunu ilk çeken benim. Bakın abi. Lütfen abone olun. Bakın bunu ilk çeken benim. Bunu size kimse anlatmaz. Bunu kimse bulamaz arkadaşlar. Ama lütfen bir beğeninizi, bir like'ınızı alırım. Türkiye'de bir ilk arkadaşlar. Dünyada ve Türkiye'de bir ilk. Yani 15 Robux vermeden bunu satın alabiliyorsunuz arkadaşlar ya.
15 Robux vermiyorsunuz. Normal vermiyorsunuz abi. Çok iyi değil mi? Arkadaşlar Türkiye'de bir ilk. Hatta tüm dünyada bir ilk. İnşallah yüksek abonelere ulaşacağız. 20 abonede soru cevap videosu geliyor. Ha, ben de öldüm zaten. İşte arkadaşlar fazla da bıdı bıdı etmeyelim. Videomuzu burada keselim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bunu söylediğim gibi çeken tek kişi benim. Şu anda da hesabım kapalı olduğu için çekemiyorum. Genelde normal kendi hesabımdan çekecektim ben. Ama arkadaşlar bunu çeken tek benim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İkinci defa söylüyorum. Bakın arkadaşlar gerçekten Türkiye'de bir ilk. Siz de böyle yüzsüz yüzsüz olmak istiyorsanız talimatlarıma uyabilirsiniz. Eğer tablet sürümü gelsin diyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.